Evet arkadaşlar, Ünal Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün sizlere ip atlamanın taktiklerini göstereceğim. Öncelikle ip atlamada ilk başlayanlar için söylüyoruz. İp atlamada ilk böyle alıştırma yapılmalı. Şöyle gösterdiğim gibi. Ama benim ayağım küçük olduğu için yapamıyorum. Böyle. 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 Bunu bayağı bir tekrarladıktan sonra birinci seviyeye geçme zamanımız geliyor. Birinci seviyede arkadaşlar yeni başlamış gibi şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çünkü ilk alışıyorsunuz. Yavaş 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 atlıyorsunuz. Zamanla hızlanıyorsunuz. Hızlan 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 hızlan. Ve ikinci seviyeye geçmiş oluyorsunuz. İkinci seviyede ise tempolu yapma şartıyla mesela yirmi tane mi yapacaksınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, yirmi. Öyle tempolu tempolu yüze kadar arttırıyorsunuz ve sıramız geldi üçüncü seviye. Üçüncü seviyede hareketler başlıyor arkadaşlar. Mesela bir tane örnek göstereyim. Tek ayak, diğer ayak, iki ayakla birlikte böyle yavaş yavaş kendi ip atlama boyutunuzu geliştireceksiniz. Mesela hem hızlı hem de tek ayak, ikinci ayak gibi hızlı hareketleriniz olacak. Böyle. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz.